Kökün alt bölümlerine vermişler.
Kaç santim diyorsun?
Delip şey yapmışlar, toprağı zerk etmişler kökten vermek için. Şunlar da gövdede. Yine köke vermeye çalışmışlar. Köküne kurutmak için herhalde ilaç
Bu bölümde de var. Her ağaçta üçer dörder tane.
Göstereyim mi şöyle parmak?
Yok.
Gerek.
Ben de
15 santim delmişler.
Aynen. Aynı değil mi? Kaç santim?
5 40.
5,40.
5,40.
5,40. Durun.
Öyle mi?
Ha 195'ti, tamam doğru.